Sevgili öğrenciler merhaba. Biliyorsunuz ki artık konularımızı bitirdik. Konuların tekrarlarına başladık. Bir önceki dersimizde mitoz bölünmenin tekrarını yapmıştık. Bu dersimizde arkadaşlar hücre döngüsünün kontrolü ve kontrolsüz hücre bölünmesi, ayrıca mayoz bölünme konusunun tekrarını yapacağız. Vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi arkadaşlar hücrelerin yaşam döngüsü genetik ve çevresel faktörlerin etkisi altındadır. Hücrelerin çoğunda arkadaşlar farklı evreler arasında düzeni sağlayan bazı kontrol noktaları vardır ve bu noktalarda bazı kriterler dikkate alınır ve sonuçta oluşan dur ve devam et sinyalleri döngüyü düzenler. Şimdi buradaki kontrol noktalarımız arkadaşlar 3 tanedir. Bunlardan birincisi G1 kontrol noktası, bir diğeri G2 kontrol noktası ve M kontrol noktasıdır. Bölünmeyi denetleyen mekanizma normal çalışmasını sürdürmez ise hücreler hızlı ve kontrolsüz bir şekilde bölünmeye devam eder. Dur sinyallerine cevap vermeyen bu hücreler arkadaşlar kanser hücreleri denir. Kanser hücrelerinin oluşturduğu hastalığa ise kanser denir. Kanserle ilgili çalışmaların yapıldığı bilim dalına onkoloji, bu alanda çalışan bilim insanlarına ise onkolog denir. Kanser hücrelerinin bölünerek oluşturduğu kitleye tümör adını veriyoruz. Tümör arkadaşlar oluştuğu dokuda kalıyorsa iyi huylu, ancak farklı bölgelere dağılarak yeni tümörler oluşturuyor ise bunlar arkadaşlar kötü huylu tümörler adı veriliyor. Kanser hücrelerin vücudun farklı bölgelerine kan ve lenf yoluyla taşınması olayına ise arkadaşlar metastaz ismi verilir diyoruz. Şimdi geldik arkadaşlar mayoz bölünmemize. Şimdi mayoz bölünme eşeyli üremenin bildiğiniz gibi temelini oluşturuyor. Ve mayoz bölünme arkadaşlar sadece 2N kromozomlu hücrelerde görülebiliyor. Ve mayoz bölünmede arkadaşlar kromozom sayısı yarıya iniyor ve kalıtsal çeşitlilik sağlanmış oluyor. Şimdi mayoz bölünmenin özelliklerine baktığımızda sadece 2N kromozoma sahip olan üreme ana hücrelerinde gerçekleşen bölünme şeklidir diyoruz. Kromozom sayısını yarıya inmesi sağlanır. Mayoz bölünme sonucunda arkadaşlar haploid yani n kromozom sayısına sahip 4 tane hücre oluşur. Mayoz bölünme sırasında tetrat, sinapsis, crossover adını verdiğimiz olaylar gerçekleşir. Mayoz bölünme sırasında homolog kromozomların kutuplara rastgele çekilmesi, crossover, kromatitleri kromozomlara rastgele çekilmesi gibi olaylar mayoz bölünme sonucunda oluşan hücrelerin genetik yapılarının birbirinden farklı olmasını sağlar.
Mayoz bölümü arkadaşlar ergenlik döneminde başlar ve canlının üreme dönemi boyunca devam eder. Yani ergenlikle başlayıp arkadaşlar ne diyebiliriz? Yaşlanana kadar devam eder diyebiliriz. Devam edelim. Şimdi mayoz bölünmenin arkadaşlar evrelerindeyiz. İki evreden oluşuyor. Bunlardan birincisi mayoz 1 ve bir diğeri ise arkadaşlar mayoz 2'dir. Şimdi ilk başta hücrenin bir hazırlık evresini geçirmesi gerekiyor. Hazırlık evresini hatırlıyorsanız interfaz demiştik. İnterfazda arkadaşlar ne vardı? G1, S ve G2 evreleri bulunuyordu. Şimdi mayoz 1'de arkadaşlar çekirdek bölünmesi ve sitoplazm bölünmesi olmak üzere iki aşama var. Mayoz 1'de arkadaşlar profaz, metafaz, anafaz ve telofaz bir evreleri, yani 4 alt evrede gerçekleşiyor. Daha sonrasında sitokinezden sonra arkadaşlar mayoz 2 gerçekleşecek. Yani profaz, metafaz, anafaz, telofaz 2 ve daha sonrasında tekrar ikinci bir sitokinez gerçekleşecek. Demek ki mayoz bölünmede iki tane karyokinez arkadaşlar, iki tane sitokinez izler diyoruz. Şimdi ilk olarak arkadaşlar interfaz evresinde hatırlıyorsanız hücre belirli bir büyüklüğe ulaşmıştı. Daha sonrasında DNA kendini eşlemişti ve replike etmişti. DNA'nın bu şekilde kendini eşleyerek miktarını iki katına çıkartması olayını arkadaşlar biz replikasyon adını vermiştik. Daha sonrasında şu anda arkadaşlar ilk çekirdek bölünme evremiz, yani profaz 1'deyiz. Şimdi bu evrede arkadaşlar kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozom haline alıyorlar. Gördüğünüz gibi şekilde arkadaşlar kromozomlarımız var. Homolog kromozomlar bu evrede yan yana gelerek tetratları oluşturuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bizim bir tetrat yapımız. Tetrat demek arkadaşlar dörtlü yapı demektir. Yani 4 tane arkadaşlar gördüğünüz gibi kromatin yapı, kardeş kromatinler bir tetratı oluşturuyor. Burada arkadaşlar iki tane kromozom vardır. Demek ki iki tane kromozom, biri mor bir diğeri sarı olan iki kromozom arkadaşlar 4 tane kromatit, bir tane de dörtlü yapı olarak tetrat yapıyı oluşturur diyoruz. Şimdi tetratları oluşturan kromozomların arkadaşlar kardeş olmayan kromatitler arasında parça alışverişi gerçekleşir. Biz bu olaya arkadaşlar crossover adını veriyoruz. Bu sayede ne oluyor? Kalıtsal çeşitlilik gerçekleşmiş oluyor.
Ayrıca profaz 1 evresinde arkadaşlar çekirdek zarı ve çekirdekçik eriyerek kaybolur. Hayvan hücrelerinde sentriyoller hücrenin zıt kutuplarına doğru hareket etmeye başlarlar. Ayrıca İ ipliklerinin organizasyonunu da arkadaşlar böylece sağlamış olurlar. Bitki hücrelerinde hatırlıyorsanız sentrozomlar yoktu. Bundan dolayı proteinler arkadaşlar bitki hücrelerinde İ ipliklerini oluştururlar diyoruz. Arkadaşlar sinapsisten bahsedelim. Tetrat oluştuğunda kardeş kromatitlerin arkadaşlar, kardeş olmayan kromatitlerin gördüğünüz gibi bazı yerlerden birbirlerine temas ettikleri görülüyor. İşte bu temas ettikleri yere sinapsis adı veriliyor arkadaşlar. Bir diğer tanım ise arkadaşlar kiyazmadır. Kiyazma da crossover bölgeleridir. Yani birbirleri üzerine kardeş olmayan kromatitlerin bir sarmal gibi birbiri etrafında dönerek crossover bölgelerine de arkadaşlar kiyazma adı verilir. Bakın burada kardeş olmayan kromatitler arasında bir parça değişim gerçekleşmiş. İşte biz bu parça değişimini arkadaşlar crossover adını veriyoruz. Gördüğünüz gibi hücremiz dörtlü yapılar tetrat var arkadaşlar ve sentrozomlar neleri oluşturmuş? İ ipliklerini oluşturmuş. Geldik metafaz 1 evremize. Tetratları oluşturan arkadaşlar homolog kromozomlar İ ipliklerine tutunarak karşılıklı olarak hücrenin ekvatoral düzlemine dizilirler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar homolog kromozomlar tam ekvatoral düzlemde olacak şekilde dizilmiş durumdalar. Sentrozomlar arkadaşlar kutup bölgelerinde, kromozomlar ise ekvatoral düzlemde dizilmiş olarak bulunuyorlar. Homolog kromozom çiftleri hücrenin ekvatoral düzleminde rastgele dizilir arkadaşlar. Hücrenin ekvatoral düzleminde homolog kromozom çiftlerinin farklı şekilde dizilebileceği 2 üzeri n formülüyle arkadaşlar hesaplanır. Buradaki n hücrenin haploid yani n kromozom sayısını ifade etmektedir. Geldik arkadaşlar anafaz 1 evremize. Hatırlıyorsanız anafaz 1 evresinde homolog kromozomlar birbirinden ayrılarak zıt kutuplara çekilir demiştik. Demek ki burada diyoruz ki İ ipliklerinin kısalması sonucunda homolog kromozomlar birbirinden ayrılarak hücrenin zıt kutuplarına doğru hareket etmeye başlarlar. Homolog kromozomların rastgele zıt kutuplara çekilerek birbirinden ayrılması mayoz 1 sonucu oluşacak iki hücrenin genetik yapısının birbirinden arkadaşlar farklı olmasını sağlar. Ayrıca kromozom sayısında arkadaşlar yarıya inmesini sağlar diyoruz.
Mayoz bölünmenin profaz 1 evresinde gerçekleşen crossover, metafaz 1 evresinde homolog kromozom çiftlerinin rastgele dizilimi kalıtsal çeşitliliği sağlar diyoruz arkadaşlar. Anafaz 1 evresinden sonra arkadaşlar geldik telofaz 1 evremize. Kutuplara çekilen kromozomların etrafında çekirdek zarı ve çekirdekçik arkadaşlar yeniden oluşmaya başlar. Oluşan çekirdekler her homolog kromozom çiftlerindeki kromozomlarından birini bulundurur. Bu evrede çekirdek bölünmesi tamamlandığı için hücrede iki tane çekirdek bulunur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tekrardan çekirdek zarı ve çekirdekçikler oluştu. Artık ne gerçekleşecek? Sitokinez dediğimiz olay gerçekleşecek arkadaşlar. Mayoz 1 tamamlandığında gördüğünüz gibi sitoplazma dıştan içeriye doğru boğumlanıyor ve iki tane kalıtsal olarak birbirinden farklı hücre oluşmuş oluyor. Homolog kromozomlar ayrıldığından dolayı kromozom sayısı arkadaşlar n'e düşmüş oluyor. Biliyorsunuz sadece 2N kromozomlu hücrelerde mayoz bölünme gerçekleşiyordu. Mayoz 1'in sonunda arkadaşlar kromozom sayısı artık yarıya indi. Yani n kromozoma sahip iki tane hücre oluştu. Mayoz 2 ile devam edelim arkadaşlar. Şimdi bölünmeyi tamamlamış olan her bir hücre mayoz 2'yi geçirecek. Mayoz 1 sonucunda oluşan hücrelerde kromozomlar çift kromatitli olduğu için bu hücreler arkadaşlar DNA eşlenmesi olmadan bir kez daha bölünecek. Demek ki interfaz evresi sadece bir kez gerçekleşiyor. Mayoz 1'den sonra tekrar bir interfaz evresi kesinlikle görülmüyor. Bu bölümü arkadaşlar mayoz 2 olarak adlandırılıyor. Mayoz 2, mayoz 1'de olduğu gibi çekirdek bölünmesi ve çekirdek bölünmesinin ardından sitoplazma bölünmesi olarak iki şekilde iki aşamada arkadaşlar gerçekleşiyor. Hayvan hücrelerinde mayoz 1'den mayoz 2'ye geçerken sentriyoller eşlenir. Mayoz 2'nin çekirdek bölünmesi evreleri arkadaşlar mayoz 1'deki gibi profaz 1, metafaz 1, anafaz 1, anafaz. Şimdi tekrar edelim. Mayoz 1'deki arkadaşlar neydi? Profaz 1, metafaz 1, anafaz 1, telofaz 1. Şimdi mayoz 2'ye girince ne oldu? Profaz 2, metafaz 2, anafaz 2, telofaz 2 oldu. Telofaz 2'den sonra tekrar ne gerçekleşecek arkadaşlar? Bir sitokinez yani sitoplazma bölünmesi gerçekleşecek. Profaz 2 ile mayoz 2'ye başlayalım.
Çekirdek zarı ve çekirdekçik arkadaşlar yeniden eriyerek kayboluyor. Tıpkı neredeki gibi? Profaz 1'deki gibi. Hayvan hücrelerinde eşlenmiş olan sentrioller hücrenin zıt kutuplarına doğru hareket eder ve iğ ipliklerinin organizasyonu sağlanır. Ancak bitki hücrelerinde sentrozom yoktu arkadaşlar, hatırlıyorsanız sentrioller yoktu. O yüzden ne demiştik? Sitoplazmik proteinler iğ ipliklerini oluşturur demiştik. Metafaz 2'ye baktığımızda arkadaşlar iğ ipliklerini tutan kromozomlar hücrenin ekvatoral düzleminde tek sıra halinde yan yana dizilir. Bakın arkadaşlar, tek sıra halinde yan yana ne yaptılar? Bunlar bu şekilde ekvatoral düzlemde dizildi. Metafaz 1'de nasıldı? Homolog kromozomlar çift sıra halinde dizilmişti. Ancak metafaz 2'de tek sıra halinde yan yana arkadaşlar dizildi. Geldik anafaz 2'ye. İğ ipliklerin arkadaşlar gene kısalması sonucunda sentromer bölgelerinin ayrılan kromatitler hücrenin kutuplarına doğru hareket eder ve kromatitler ayrıldıktan sonra kromozom olarak adlandırılırlar. Demek ki anafaz 2'de kardeş kromatitler ayrılarak zıt kutuplara çekilir. Anafaz 1'de kimler ayrılıyordu arkadaşlar? Homolog kromozomlar ayrılarak zıt kutuplara çekiliyordu. Telofaz 2'ye baktığımızda kutuplara çekilen kromozomların etrafında çekirdek zarı oluşur ve çekirdekçik yeniden oluşur. Tıpkı telofaz 1'deki gibi. Yeniden kromozomlar kromatin iplik adını verdiğimiz hale dönüşür arkadaşlar. Telofaz 2 sonucunda hücrede haploid kromozomlu iki çekirdek oluşur ve bundan sonra ne gerçekleşecek arkadaşlar? Tabii ki karyokinezden sonra bir de sitokinez olayı gerçekleşecek. Yani sitoplazma bölünecek ve böylece her bir hücreden iki tane hücre oluştuğu için biraz önce iki hücre oluşmuştu. Demek ki toplamda 4 tane yavru hücre oluşmuş olacak. Kromozom sayısı yarıya inmiş oldu. Ayrıca crossover ve homolog kromozomların rastgele dizilmesinden dolayı kalıtsal çeşitlilik de meydana gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi mayoz bölünmenin evreleri arkadaşlar. İlk burası arkadaşlar mayoz 1. Mayoz 1 sonucunda 2 tane hücremiz oluştu ve bu her bir hücre mayoz 2. Bu hücrede mayoz 2'yi geçirdi. Yukarıdaki bir hücreden 2 hücre, yukarıdaki bir hücreden gördüğünüz gibi 2 hücre ve toplamda 4 tane hücre oluşmuş oldu.
Mayoz bölünme ile arkadaşlar mitoz bölünmenin karşılaştırmasına bakacağız şimdi de. Şimdi ilk olarak arkadaşlar mitoz bölünme çok hücreli canlılarda vücut hücrelerinde gerçekleşiyor. Yaraların değil mi arkadaşlar iyileşmesini, onarılmasını, tamirini ya da boyun uzamasını yani büyümeyi gerçekleştiriyor. Ancak mayoz bölünme çok hücreli canlılarda üreme ana hücrelerinde gerçekleşiyor. Ve böylece üreme ana hücrelerinden üreme hücrelerinin oluşturulması mayoz bölünme ile sağlanmış oluyor. Mitoz bölünme arkadaşlar çok hücreli canlılarda söylediğimiz gibi yara onarımı, hücre yenilenmesi, büyüme ve gelişme olayları sırasında gerçekleşiyor. Mayoz bölünme çok hücreli canlılarda üreme hücrelerinin oluşumu sırasında gerçekleşir diyoruz. Mitoz bölünme, bölünme sonucunda oluşan hücrelerin kromozom sayısı ana hücre ile arkadaşlar aynıdır. Herhangi bir şekilde kromozom sayısında bir değişiklik olmaz. Ancak mayoz bölünme sırasında arkadaşlar kromozom sayısı ne olur? Yarıya iner. Yani ata canlının yarısı kadar bir kromozom sayısı vardır diyebiliriz arkadaşlar. Geldik mitoz bölünmeden. Yine devam ediyoruz. Dördüncü maddedeyiz. Bölünme sonucu oluşan hücrelerin kalıtsal yapıları aynıdır. Çünkü arkadaşlar herhangi bir şekilde crossover gibi olay görülmediğinden dolayı mitozda oluşan yavrular ata canlının birebir olarak kopyasıdır. Ancak mayoz bölünmede oluşan hücreler kalıtsal açıdan ata canlıdan farklıdır. Peki neden farklıdır? Çünkü crossover olayı vardır. Bunu farklı kaynaklarda crossing over olarak da görebilirsiniz. Aynı şeydir arkadaşlar. Ya da homolog kromozomların rastgele dizilmesi de arkadaşlar mayoz bölünmede görülen çeşitliliğin bir diğer sebebidir diyoruz. Diğer bir maddedeyiz mitozda. Bir hücrenin mitoz bölünme sonucunda iki tane hücre oluşur. Doğru. Ancak mayoz bölünmesi sonucunda arkadaşlar bir hücreden 4 tane hücre oluşur diyoruz. Diğer bir maddedeyiz. Bölünme sırasında arkadaşlar tetrat, sinapsis ve crossover olayları mitoz bölünmede gerçekleşmez iken mayoz bölünmede tetrat, sinapsis ve crossover olayları gerçekleşir diyoruz. Tetrat neydi arkadaşlar? Dörtlü yapıydı. Yani iki kromozom ve 4 kromatitten oluşan yapıya bir tetrat adını veriyoruz. Sinapsis neydi arkadaşlar? Homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitlerinin birbirlerine değdikleri, temas ettikleri yere sinapsis adını veriyoruz. Kiyazma neydi arkadaşlar? Kiyazmada Kardeş olmayan homolog olup kardeş olmayan kromatitler arasında birbirine etrafında sarmal olarak oluşturdukları crossover bölgelerine kiyazm adını veriyoruz. Crossover'da arkadaşlar homolog olup kardeş olmayan kromatitler arasında gerçekleşen parça değişimine ise crossover adını veriyoruz ve crossover sayesinde kalıtsal çeşitlilik gerçekleşir diyoruz. Diğer bir maddedeyiz. Mitozda devam edelim. Zigotun oluşumundan sonra başlar ve canlının ölümüne kadar arkadaşlar devam eder. Ancak mayoz bölünme ergenlik döneminde başlar ve üreme dönemi boyunca devam eder. Yani yaşlanana kadar devam eder diyebiliriz. Mitoz bölünmede arkadaşlar crossover olmadığından dolayı kalıtsal çeşitlilik sağlanmaz iken mayoz bölünmede arkadaşlar kalıtsal çeşitlilik sağlanır diyoruz. Bir diğer fark da arkadaşlar mitoz bölünmede bir karyokinez bir sitokinez olayı görülürken mayoz bölünmede arkadaşlar iki tane karyokinez iki tane de sitokinez olayı görülür diyoruz. Evet arkadaşlar, mayoz bölünme ile ilgili anlatacaklarım bunlardı. Bir sonraki derste arkadaşlar eşeysiz üreme ve eşeysiz üremenin çeşitlerini size anlatacağım. Bu konu tekrarını yapacağım. Bir sonraki ders arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın.